Geçmişteki herhangi bir olaya bakış açını değiştirdiğinde geleceğini de değiştirirsin. Aslında zaman diye bir şey yok. Zaman anın içerisinde uydurduğumuz bir terim sadece. Anda, şimdi de, şu anda bakış açını değiştirdiğin her olay, her durum, her konu hem geçmişine sirayet edecek hem geleceğine sirayet edecek. Yani sen anda geçmişte yaşanmış olan herhangi bir şeye bakış açını değiştirdiğinde bu senin geleceğini de etkileyecek. Gelecekteki senin yaşam senaryosu olasılıklarını değiştirecek. Ve sen şu anda hangi olasılığın içerisindeysen herhangi bir bakış açısı değiştirdiğinde gelecekteki olasılığın da değişmiş olacak. Yani senaryonu şu anda bir varoluş seçimi yaparak çok rahatlıkla değiştirebilirsin. Eğer var olduğun yaşamdan memnun değilsen önce geçmişte affedemediğin, kızgın olduğun, kendini ya da başkalarını suçladığın olaylara şöyle bir odaklan. Oradaki etkileri kaldırdığında, oradaki suçlamaları ya da suçlayıcı bakış açılarını kaldırdığında, oradaki yargılarını nötrlediğinde, bugününü ve dolayısıyla gelecekteki olasılıklarını ve senaryonu tamamıyla etkiliyor olacak. Ve sen bambaşka bir yaşamın içinde ilerliyor olacaksın. Aslında bu kadar basit, biliyor musun her şey? Sadece bunu uygulayabilmek, buna cesaret gösterebiliyor olmak ve bunu yapmak için harekete geçmek, eylemsel olmak, ertelememek.